Herkese günaydın. Çubuk Gölü kıyısındayız. Dün akşam burada kamp yaptık. Dün Göynük'teydik ve hava günlük güneşlikti. Oldukça keyifli bir hava vardı. Fakat bu sabah bulutlu bir havaya uyandık. Kapalı bir havaya, biraz soğuk ve rüzgarlı bir havaya uyandık. Ama yolculuk hali, her koşula hazır olmaya çalışıyoruz. Onun için kat kat giyiniyoruz. Eldivenler, bereler falan. Ve bugüne öyle devam edeceğiz ve yolumuz Yedigöller'e doğru sürecek.
Çubuk Gölü Göynük'e 11 kilometre uzaklıkta, 15 hektar büyüklüğünde küçük bir göl. Çevresinde mesire alanları, kamp yerleri, piknik yerleri var. Özellikle hafta sonları oldukça dolu olduğunu söyleyebiliriz. Yanında küçük bir köy var, Çubuk Köyü. Orada da iki tane restoran, kafe var. Yiyecek içecek temini için, bizim yaptığımız gibi odun almak için, akşam ateş yakmak için ki biz bir ateş kovası kullanıyoruz bunun için tehlikeli olmaması adına köyden destek bulabiliyorsunuz. Gölün kıyısına 20 yıl kadar önce birkaç tane yel değirmeni yapmışlardı bir dizi çekimi için. Daha sonra o değirmenler bir süre kaldı. Görsel olarak oldukça güçlüydü, bekçileri falan vardı. Fakat sonra oldukça yıprandılar, eskidiler. Yenileri yapıldı arkalara doğru da. Şimdi onlardan başlayarak restorasyon ve yenileme çalışmaları var ama şu anda önde bulunanlar biraz yıkıntı durumda. Dün biz bir tanesinin altına çadırımızı kurduk ve bir anlamda da yel değirmeni bekçiliği nöbeti yapmış olduk. Biraz önce çadırımızı topladık. Yavaş yavaş Yedi Göllere doğru devam edeceğiz ama Çubuk Gölü'nde oldukça güzel balıklar olduğu söyleniyor. Şimdi Sevgi biraz bakalım akşam yemeği bulabilecek mi bize? Onun için çalışacağız. Görüşmek üzere.
Çubuk Gölü'ndeki kampımızdan çok zevk aldık. Arkada gördüğünüz değirmenlerin oraya kurmuştuk çadırımızı. Normalde aslında gölün karşı tarafında bir kamp alanı var. Çok minimalde bir ücret alıyor muhtar. Fakat biz oraya kurmak yerine sorarak yine jandarmaya ve köy halkına da değirmenlerin oraya kurduk. Güzel de fotoğraflar çıkıyor. Orada kurulabiliyor, haberiniz olsun. Fakat üstteki kırmızı değirmen şu anda tadilatta, orası hariç. Alttakilerin orada siz de kamp yapabilirsiniz. Gelirken köpeklere mama getirmeyi unutmayın. Çok tatlı köpekler var ve gerçekten musallat da oluyorlar iyi anlamda. Bütün gece bizi de korudular. Yabancı köpekleri de almadılar gibi bir durum da oldu. Çok tatlılar. Bebek köpekler de var. O yüzden mama mutlaka bulundurun yanınızda. Güzeller. Güle güle. Güle güle. Bay bay.
Evet, yolculuk halinde her şey mümkün. Şimdi de yağmurlu bir sabaha uyandık. Yedigöller'deyiz. Derin Göl kenarına kamp kurduk. İki yerde kamp izni veriliyor. Derin Göl ve Nazlı Göl. Biz de Derin Göl'ün kenarını tercih ettik. Araç daha yakın olduğu için. Aracımız da hemen şurada, malzememizi taşıdık. Sabah yağmura uyanınca kahvaltı için hemen bir kamelya bulduk. Onun altına yerleştik. Kahvaltı malzemelerimizle. Şimdi kahvaltıya doğru yaklaşıyoruz. Burada da bir çadır var ama herhalde bir görevlinin çadırı. Biz de kamelyanın altında kahvaltımızı hazırlıyoruz şimdi. Daha sonra Yedigöller hakkında da biraz konuşacağız. Evet, yağmurlu bir sabaha uyandık Sevgi. Ne diyorsun?
Vallahi çok da hoşuma gitmedi, bilemiyorum yani. Kamp olayı güzel de çadırı ıslak toplama fikrinden nefret ediyorum diyebilirim.
Önce kahvaltı, sonra bakacağız.
Evet. Evet. Kampların vazgeçilmezi kıymalı yumurtamız, salatamız, peynirler vesaire, işte zeytin. Ondan sonra tatlı ihtiyacımız bizim için çok önemli. Bunları çok seviyorum. Afiyet olsun bize.
Tekrar günaydın. Kahvaltıdan sonra göller çevresinde yürümeye başlıyoruz. Yedigöller Milli Parkı'ndayız. 1965'te Milli Park ilan edilen bir bölge. Bolu'nun 42 kilometre kuzeyinde bulunuyor. Bir 7-8 yıl öncesine kadar stabilize yoldu. Çok zor geliniyordu. Ama daha sonra asfalt yapılan yoldan sonra çok daha kolay ulaşılabilir bir bölge haline geldi. O nedenle de hafta sonları oldukça kalabalık. Hafta içi gelmek biraz daha doğru bir mantık. 1642 hektarlık bir alandan bahsediyoruz aslında. Oldukça büyük. Bunun çok küçük bir bölümünde 7 tane göl bulunuyor. Şu anda Büyük Göl'ün yanındayız. Yüz ölçümü olarak en büyük göl, derinliği 15 metre. Derin Göl var, bizim kamp yaptığımız yer. Orası biraz daha küçük bir göl.
Orası 20 metreye kadar derin, ismini de oradan alıyor zaten. Toplam 7 göl var. Hemen arkada Serin Göl var, Büyük Göl'ün devamında. Yaklaşık bir 100-150 metre yükseklik farkı olarak yukarıda Nazlı Göl, İnce Göl, Sazlı Göl, Küçük Göl ya da Kuru Göl bulunuyor. Dolayısıyla 7'ye tamamlamış oluyoruz gölleri. Bütün göller birbirine aslında yeraltı ve yerüstü sularıyla bağlı. Dolayısıyla da aslında suyun akışını takip etseniz bütün gölleri dolaşma şansınız oluyor. Bununla birlikte 29 Ekim'in bir hafta öncesi ve bir hafta sonrası arasındaki dönem sonbahar fotoğrafları için de en iyi imkanı sağlıyor. Gerçi şimdi mevsimler biraz kaydı. Dolayısıyla bu süre biraz daha Kasım içlerine doğru girebiliyor. Ama sonbaharın tüm renkleri için buraya gelmek doğru bir tercih sayılabilir. Onun için de Türkiye'nin birçok yerinden fotoğraf gönüllüleri, fotoğraf dernekleri buraya zaten geliyorlar. Biz biraz geç geldik. 1-2 hafta gecikmiş olabiliriz. Şu anda Kasım'ın 24'ündeyiz 2022 yılında. Dolayısıyla da biraz yapraklar falan dökülmüş halde. Önceki yıllarda özellikle pandemi öncesinde biraz daha rahat bir bölgeydi. Dilediğiniz yerde göl kıyısında göle neredeyse sıfır kamp yapabiliyordunuz. Yiyecek, içecek, telefon ve benzeri şeyler daha zordu. Şu anda bayağı bir kurallı ve biraz da kısıtlamalı bir durum söz konusu. Yine yiyecek içecek için bir büfe var. İleride bir restoran var. Özel olarak ayarlanan Derin Göl ve Nazlı Göl kıyısında kamp yerleri var. Rezervasyonla yer ayırtabiliyorsunuz. Ya da şansınıza eğer boş bir zamanda geldiyseniz bizim gibi açık alan bulduğunuzda kamp da yapabiliyorsunuz. Baz istasyonları kuruldu. Dolayısıyla büyük bir bölümünde bölgenin telefonlar çalışıyor. Haberleşme anlamında ailenizle, sevdiklerinizle daha kolay bir yöntem olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi 24 Kasım 2022'deyiz. Biz bir çadır için 60 lira ödedik burada. Burada büfe falan var ama Bolu merkezden gelirken ekmek, su gibi ihtiyaçlarınızı karşılamak da hazırlıklı olmak anlamında doğru bir tercih olabilir. Eskiden birçok yerde ateş yakılabiliyordu, artık o da sınırlanmış durumda. Ateş kovaları var, onların içinde akşam 7 ile sabah 8 arasında ateş yakılabiliyor sadece. Bu nedenle de eskiden burada gruplar geldiğinde köfte ekmek, sucuk ekmek falan yapıyorlardı, mangallar yakılıyordu. Onların hepsi Milli Park girişinin dışına ve Mengen yolunda yine Milli Park girişinin dışına yapılmış durumda. Birkaç kilometre ileride yemek için oraları kullanmak mümkün. Biz girerken küçük araç için 33 lira ödedik. Zamana göre bu rakam değişebilir. Normalde toplu ulaşım yok buraya. Ya kendi aracınızla ya bir turla gelmeniz gerekiyor. O da aklınızda olsun diye belirteceğimiz noktalardan bir tanesi. Şimdi biz Büyükgöl çevresinde biraz yürüyeceğiz. Daha sonra Derin Göl, oradan Dilek Çeşmesi ve şelalelere doğru çıkacağız. Devamında Nazlı Göl, İnce Göl, Sazlı Göl'le ve Küçük Göl'den de geçerek Yedi Göller turunu toparlamış olacağız. Şimdi buyurun göllere doğru gidelim.
Evet, bu köprünün altından Derin Göl'le Büyük Göl birleşiyor işte. Bütün göller birbirine bağlı demiştim. İleride bir köprü daha var. Onun altından da Serin Göl'le birleşiyor. Bir ipucu olarak söyleyeyim. Fotoğraf gezilerine geldiğimiz zaman bu köprünün başına geliyoruz. Sol tarafımda ağaçların yansımaları tabii durgun bir suda çok güzel oluyor. Hani fotoğraf için gelecek olanlar bu noktayı kaçırmasın. Evet, artık kamp alanlarının daha sınırlı olduğunu belirten tabelalar var. Buradan bilgi ve rezervasyon için iletişim numaralarına ve adreslerine ulaşmak mümkün. Evet, aşağısı Yedigöller Milli Parkı. Biraz önce göllerin yanında yürüdüğümüz yer. Gördüğünüz üzere artık bulutlar çökmeye başladı, sis çökmeye başladı. Dolayısıyla fotoğraf için bazı ilginç seçenekler verse de daha fazla göz gözü görmeyen bir durum oldu. Bu yolculukta herhalde doğa bize bütün koşulları yaşatma niyetinde bir kar eksik kaldı. Güneşle başladık, sonra yağmur, rüzgar, kapalı bulutlu hava, şimdi sis. Kar yağmadan ufak ufak Bolu merkeze doğru inelim diyoruz. Bakalım kısmet. Devamında tekrar görüşmek üzere. Her türlü yardımcı olabilirim. Yol Yoldur da YouTube kanalından yazabilirsiniz. Yol alt çizgi Yoldur Instagram hesabından direkt mesaj atabilirsiniz. Cenk Gençdiş kendi hesabım, oradan yazabilirsiniz. Bir şekilde bana ulaşırsınız. Yani